Evet, teşekkür ederim Sayın Başkan. Hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Sevgili arkadaşlarım, ben buraya kürsüye çıkarken bir söz söyleyerek çıktım. Gelin şu 11-12 yılın muhasebesini beraber yapalım, verileri ortaya koyalım ve bu verileri çarpmadan, bölmeden, yani çarpıtmadan doğru dürüst ortaya koyarak başarılılarsa hep beraber aferin diyelim ya değilse hesabını soralım dedim. Şimdi bana eğer ben Hollanda'nın dış ticaret rakamını kullanırken Rotterdam limanını unutma diyorsa bir insan, o zaman ben ona derim ki ya ithalatın, ihracatın Rotterdam limanından başka kaynakları da var. Bak ithalat karayoluyla da olur, deniz yoluyla da olur, hava yoluyla da olur. Rotterdam limanı da buna dahildir. Gerçekten Hollanda'da reeksport yapan bir ülkedir. Ancak reeksport da doğal olarak bütün bu hesabın içine girer diyorum. Ve bütün bunlardan Hollanda 35 milyar avro para kazanıyor diyorum. Ne yapsın, tablo o kadar kötü ki arkadaş kıvranıyor kıvranıyor, söyleyecek başka bir şey bulamadığı için de diyor ki limanları unutma. Sanki Türkiye'de liman yok, sanki Fransa'da liman yok, sanki İtalya'da liman yok. Türkiye'den örnek veriyoruz, Avrupa'dan örnek veriyoruz, Fransa'dan örnek veriyoruz. Ama Allah size kolaylık versin kardeşim. Ben biat edeceğim diye, bir dönem daha milletvekili olmak için göze gireceğim diye böylesine garip, ipe sapa gelmez, somut gerçekte hiçbir bağlantısı olmayan şeyleri savunmak durumunda kalıyorsunuz. Ben bir kez daha söylüyorum ki Allah size kolaylık versin. Bu tutanakları sorunlarınız okuyacaklar ve gerçekten ne kadar doğru saptamalar yapmışlar demeyecekler. Ya adamın bir tanesi gelin güzel güzel dönem biterken tarım konuşalım, muhasebe yapalım derken bizimki hala laf atma derdindeymiş. O lafı attığı lafın da en ufak bir somutluğu yokmuş diyecek. Dolayısıyla adınıza üzülüyorum. Teşekkür ederim.